Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin kırk birinci bölüm reytinglerini paylaşıyoruz. Arkadaşlar maalesef reytinglerimiz yine düşük geldi. Geçen haftaya oranda reytinglerde düşüş yaşandı. Anlaşılan dizimiz, e, reytinglerinin yükselmesi çok zor olacak. Ancak onu da göz önünde bulunduralım ki dün akşam maç vardı ve Kuruluş Osman vardı. Umarız gelecek haftaya dizimiz daha çok reyting toplar. Tabii ki herkesin beklentisi yüksekti. Bakalım önümüzdeki kırk ikinci bölümde reytingler nasıl gelecek? Tüm bunların hepsini an be an sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için Peri Masalı kanalını takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.